Mısır'da bin sekiz yüz doksan sekiz yılında Sir Flinders Petrie adlı bilim adamının ortaya çıkarttığı Kahun Papirüsü ile bin sekiz yüz altmış iki yılında bulunan Smith Papirüsü ve bin sekiz yüz yetmiş üç yılında bulunan Ebers Papirüsü'nde gebelik, idrar hastalıkları, varisler ve gebelik testleri ile ilgili bilgiler yer alıyor. Müzelerde sergilenen papirüslerde yer alan bilgilere göre hamile şüphesi olan bir kadın her gün sabah idrarıyla biri buğday, diğeri arpa dolu iki torbayı sularmış. Hamilelik şüphesi olmayan bir başka kadın da yine ayrı ayrı buğday ve arpa torbalarını idrarıyla sularmış. Hamilelik şüphesi olan kadının idrarla suladığı buğday ve arpa dolu torbalar diğer kadının suladığı torbalardan daha önce çimlenirse hamile olduğu anlaşılırmış. İki kadının suladığı buğday ve arpalar aynı anda çimlenirse hamilelik olmadığı ortaya çıkarmış. Hamile olan kadınların sabah idrarlarında aşırı miktarda hormon bulunduğu için buğday ve arpa torbaları diğer normal idrarlarla sulananlardan çok daha önce yeşerirmiş. Günümüzde meyve ve sebzenin daha erken sürede yetiştirilmesi için hormon kullanılması aynı yöntemin bir benzeridir. Mısırlıların kullandığı yöntemde doğacak bebeğin cinsiyeti de önceden tespit edilebiliyordu. Hamile kadının idrarıyla sulanan tohumlardan buğday taneleri daha önce filizlenirse bebeğin erkek, arpa taneleri daha önce filizlenirse bebeğin kız olacağı anlaşılıyordu. Julius Manger bin dokuz yüz otuz üç yılında laboratuvarda kutuların içerisinde kurutma kağıtları üzerine yerleştirdiği buğday ve arpa tanelerini idrarla sulayıp Mısırlıların kullandığı gebelik ve cinsiyet belirleme yönteminin doğruluğunu ispat etmiştir. Günümüzde kullanılan gebelik testleri de kadının idrarındaki hormon seviyesinin yoğunluğuna göre sonuç verir ve aynı esaslara göre uygulanır. O dönemde ve o şartlarda böyle bir yöntemle hamilelik testi yapmak ve cinsiyet belirlemek doğrusu hayranlık uyandırıyor.